Şimdi cilt dedik ya, biraz sonra da cildinize anında botoks etkisi yapacak çok kolay. Güne mi gidiyorsun? Hemen onu yap git. Düğüne mi gidiyorsun?
Evet.
Hemen onu yap git.
Ben sabah yaptım mesela.
Bak ben de yaptım sizden aldığım tarifle yayına çıkmadan önce yapıyorum. Bak çok güzel, bayılacaksınız. Ne bileyim işte güne mi gidiyorsun? Hemen yap, sür, anında etki yapıyor.
Evet.
Biraz sonra tarif gelecek. Şimdi tabii ki çevresel faktörlerle de birlikte erkeklerin sperm sayısı az, kadınlarda da yumurtalık rezervi maalesef. Şimdi her ikisi için de İbn Sina'dan günümüze gelen güçlü tariflerimiz var.
Az, evet.
Önce beyler için verelim, sonra da bayanlar için.
Tamam, tamam. Şimdi mesela popülasyona, dünya popülasyonuna baktığınız zaman da Nur Hanım şunu çok görüyorsunuz. Özellikle kısırlık ve üremede gerçekten çok büyük bir problem var. Biz bunları veriyoruz ama yine bunu kullanırken beyler şunlara çok dikkat ederse bu da çok iyi olur. Mesela erkekler böyle cep telefonlarını buraya koyuyorlar ya ya da buraya koyuyorlar ya.
Nereye? Cebe.
O cep telefonunun ısısı sperm sayısının üretimine gerçekten çok etki ediyor.
Evet.
Ya da laptop koyuyorlar.
Bütün erkekler şu anda cep <laughs> cebinden çıkartmıştır.
Evet, koymasınlar, evet. Ya da laptop kullanıyorlar ya, laptopun ısısı da sperm sayısını gerçekten azaltıyor. Bir de çok dar pantolon giymek sperm sayısını azaltıyor.
Aa,
Ama bununla birlikte hem kadınlarda hem erkeklerde de parfüm kullanmak, sentetik parfüm kullanmak, kimyasal maddeleri çok kullanmak görülmüş. Yani klinik olarak bunların çalışmaları yapılmış.
parfüm de.
Parfüm kullanmak kadınlarda testosteron hormonunu arttırıyor, erkeklerde de östrojen hormonunu arttırıyor. Yani hem yumurta hem de sperm sayısında problem yaşıyorsa insanlar öncelikli olarak yaşam şekillerini de değiştirmek zorundalar. Mesela çok saç boyası kullanan kadınlar, koltuk altı rolonu kullanan kadınlar, onun dışında iç çamaşırını sentetik kullanan kadınlar. Yani yaşam şekillerini değiştirdiğimiz zaman aslında biz bunlarla bir bütün halinde sonuç alıyoruz. Lütfen bizim kadınlarımız inanılmaz derecede çamaşır suyu ve deterjanlar kullanıyorlar ve bunlar da hem erkeklerde hem çocuklarda hem yetişkinlerde hem de kadınlarda toksik etki yaratıyor. Siz bu toksik etkiyi vücudunuzdan atmadan sağlığınıza hiçbir şekilde kavuşamazsınız. Onun için yaşam şeklini değiştirmek çok önemli ve çok etkili. Bunlarla beraber bunu yaptığınız zaman zaten insan bedeni o kadar muhteşem çalışıyor ki Allah hiçbir insanı, kadını ya da erkeği kısır yaratmamış Nur Hanımcığım.
Tabii çevresel faktörler.
Yani evet, yani kadının doğurganlık hızı çok yüksek, erkeğin de keza öyle ama çevresel faktörler ve yaşam şekilleri maalesef günümüzde özellikle bir 20 yıl 30 yıl sonra doğurganlık hızı çok hızlı bir şekilde düşecek yani tüm dünyada. Bunlarla beraber, bu anlattıklarımızla beraber bunları yaptığımız zaman son derece etkili. İncir herkesin evinde olan bir besin.
Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, Tin suresinde. Aslında bu erkeklerin meyvesi, biliyor musunuz incir?
İncir mi?
Evet. Mesela içini açtığınız zaman milyonlarca çekirdek var. Yani spermi temsil ediyor. Bakın.
Çok da severim.
Evet.
Kadınlar yemesin mi o zaman?
Yesin. Kadınlar da yesin.
Çok seviyorum çünkü inciri.
Kadınlar da yesin. Ama erkeklerde sperm sayısını arttırdığına dair çok çalışmalar var. Bu bizim havuç tohumumuz. Havuçlar, tavşanlar biliyorsunuz ne kadar sık ürüyor. <laughs> Ben söylemiyorum bunu.
Hayır, ben sizin, özür dilerim, sizin gülmenize güldüm ben. <laughs> Hayır, bir de gösteriyor.
Hayır, ben şimdi...
Şöyle yapmıyorum bana bak nasıl. Biliyorsunuz tavşanlar nasıl yürüyor.
Evet, bu kitaplarda öyle yazıyor. Onun için okuduğum şeyleri aktarıyorum. Bu havuç tohumu. Bunu bu şekilde alacağız Nur Hanımcığım. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar. Böyle içini kapatacağız. Beraber yapalım.
Ben de destek olayım.
Hı hı.
Bu peki mevsimsel yenen bir şey mi yoksa?
Kuru incir her zaman var.
Hayır hayır, yani bu yaptığımız kür şeklinde mi yapılacak?
Tabii. Tabii kür şeklinde yapacak. Biz şimdi burada 7 günlük yapıyoruz ama bunu 21 gün yapacaklar Nur Hanım.
Bu havuç tohumunu her yerde bulabiliyor muyuz?
Her yerde bulabiliriz. Havuç insan vücuduna gerçekten çok faydalı.
Şöyle kapatıyoruz.
Özellikle evet. Hı hı. Eklemleri güçlendiriyor. Çocukların gelişiminde çok önemli bir yere sahip havuç. Cildi de güzelleştiriyor biliyor musunuz havuç yağı?
Nasıl?
Yağını yapıyorsunuz.
Bir de havuç yağını sürmek galiba iyi de yakıyor değil mi cildi?
Havucu evet bronzlaşıyor, bronzlaştırıyor.
Yazın mesela bronzlaşmak için.
Hı hı.
Tabii biz şu anda sağlık için düşünüyoruz.
Evet.
Çocuk sahibi olamayan ve sperm sayısı az olan erkeklerde sperm kalitesini arttıracak bir formül.
5 tane koyduk. 7 tane yapalım. Sonra onu biraz bekleteceğiz şeyde. İncirler de bu arada çok güzel. Böldüm ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi incir.
Bunu 7 gün mü yapacağız böyle?
Yayın kısa diye ben 7 günlük hazırladım ama 21 gün yapıp 10 gün ara vereceğiz. Tekrar 21 gün yapacağız. Bunu kullanırken Nur Hanımcığım hem kadınlar hem de erkekler bu kürü yaparken lütfen beyaz şekerden, beyaz undan ve süt ürünlerinden uzak dursunlar.
Hı hı.
Onlar da
Peki diyelim ki hiç sperm kalitemde bir problem yok, ne bileyim, ama çevresel faktörlerden sperm kalitem etkilenmesin diye de yapabilir miyim bu kürü?
tabii ki yapabilirsiniz. Tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi bunun içerisinde...
Yani sadece sperm kalitesi düşük erkekler için diye değil.
Hayır, hayır tabii. Şimdi bunun içerisinde incir var. Mesela incirin faydalarına bakarsanız eğer özellikle Karaciğerdeki ve böbrekteki tıkanıklıkları çok açıyor incir. Onun dışında mideye son derece faydalı.
Hı hı.
Kan üretimine çok etkili ve vücudu ısıtıcı özelliği var incirin. Yani sayılamayacak kadar aslında çok faydaları var. Kansızlıkta da o kadar çok etkili ki kadınlarda. Bağırsakları çok çok iyi temizliyor. Aynı zamanda cildi de güzelleştirici özelliği var. Neden? Çünkü vücutta özellikle bağırsaklarda hiçbir atık bırakmıyor. Mesela İbn Sina reçetelerine baktığınız zaman müsilaj olarak, yani bağırsakları temizlemek için hep incir kullanmış.
Hı hı.
Mutlaka suyunu kaynatıp içmiş ya da reçetelerine eklemiş. Sayılamayacak kadar çok faydaları var. Kemik gelişiminde son derece etkili. Çocukların gelişiminde gerçekten son derece etkili. Aynı zamanda mesela insülin direnciniz var, ona çok etkili. Niye? Hani böyle hemen şeker ihtiyacı hissediyorsunuz ya, şeker yeme ihtiyacı. Onun yerine mesela bir şekerli bir şey yiyeceğinize bir iki tane incir atarsanız o da çok etkili. Mesela incirin içerisine badem koyduğunuz zaman yediğinizde akciğerlerinizi çok güçlendiriyor. Yani farklı farklı o kadar çok formülleri var ki incirin, çok etkili.
Bir dahaki geldiğinizde başka incir tarifleri de verelim ama şu dakika itibariyle erkeklerde sperm kalitesini arttıracak tarifimiz ekranda.
Şimdi tamam. 7 tane incirin içerisine biz ne yaptık? Havuç tohumunu koyduk ve üzerine zeytinyağı ekledik. Zeytinyağı incirin ve havuç tohumunun içerisindeki bütün etken
Şöyle alalım hatta şöyle.
maddeleri açığa çıkaracak.
Siz bunu 21 gün yapacaksınız.
Evet.
21 günlük.
Bir hafta ara vereceğiz. Tekrar 21 gün yapacağız. Bunu koyalım.
Başka bir şey katıyor muyuz içine? Bu kadar.
Hayır, hiçbir şey katmıyoruz.
7 tane incir, 2 yemek kaşığı havuç tohumu içlerine katıyoruz.
Aha. Bunu kapatıyoruz. Bunu sabaha kadar bekleteceğiz böyle.
Peki incirleri mesela bölmeden böyle kavanoza koysak, içine de havuç tohumunu atsak, ya zeytinyağı koysak olmaz mı?
Onu çok kolay söylüyorsunuz. Ben onu denedim ama o havuç tohumlarını yemek zor oluyor.
Olmuyor mu?
Hep <laughs> içinde kalıyor.
Hayır, tamam. Hayır, onu da bilelim ki hani ona göre yapalım.
Ama şey olabilir, mesela kaşıkla alabilirler. Hem incirden hem de havuç tohumlarına kaşıkla alıp yiyebilirler.
Yok yok, biz üşenmeyelim, işin aslına göre yapalım. <laughs> Peki son dakikalarımız kitap için Beyaz TV Instagram sayfasına lütfen yazın. 11.30 gibi açıklayacağım 10 kazanan 10 seyircimizi. Siz yazmaya devam edin. 11.30 gibi kimler kazandı açıklayacağım. 21 gün devam ediyoruz.
Bir hafta ara veriyoruz.
Yerken
Sabah aç karnına yiyeceğiz bunu. Yarım saat sonra kahvaltı edeceğiz.
bu kürü yaparken un ve şekerden uzak duruyorsunuz.
Evet.
Peki.